Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşler, bugün sahabe hayatından Said bin Amir'i anlatmaya çalışacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Said bin Amir, yırtık elbiseler içindeki büyüklük. Hangimiz bu ismi tanıyor ve daha önce duymuş? Büyük bir ihtimalle hepimiz değilsek bile çoğumuz bu şahsı şimdiye kadar duymamışızdır. Ve şimdi soralım Said bin Amir kim diye. Evet, şimdi öğreneceğiz Said'i. Her ne kadar onun bu titrek isminde sahabenin büyüklerinin isimlerine bir yakınlık olmasa da o sahabenin büyüklerinden biridir. Kuşkusuz o takva ehlinin gizli kalmış büyüklerindendir. Bütün toplantı ve savaşlarda onun Allah Resulü'nü yakından izlediğini dile getirmek belki fazla söz ve bir tekrardan ibaret olacaktır. Ve zaten bu tüm Müslümanların düsturuydu. Mümin olana gerek savaşta gerek barışta peygambere muhalefet yaraşmazdı. Hayber'in fethinden az önce Müslüman olmuştu. Said İslam'la kucaklaştı ve Resulullah'a biat yaptığı andan itibaren hayatını, varlığını ve geleceğini tümüyle İslam'a adamıştı. İtaat, zühd, alçak gönüllülük ve yücelik. İşte tüm bu büyük faziletler dost ve kardeş olarak bu temiz ve pak insanda bulunmaktaydı. Onun büyüklüğünü iyi kavrayabilmek için herhangi bir şeyi kaçırmamak, uyanık davranmak gerekir. Kalabalık içinde Said'e gözümüz iliştiğinde göz onda durmak için bir sebep görmez, başka tarafa geçer. Gözümüz onu alelade bir fert olarak görür, dağınık ve tozlu. Ne giyiminde ne dış görünümünde onu diğer yoksul Müslümanlardan ayıran bir özellik taşımaz Said. Giyim kuşamından ve dış görünümünden onun hakiki yapısına delil aradığımızda hiçbir şey bulamayız. Bu insanın büyüklüğünün süs ve şaşadan daha öte bir şey olduğunu fark ederiz. Çünkü bu eski elbiselerin ve sadeliğin gerisinde büyük bir değer yatmaktadır. Sedefte gizlenmiş inci var ya, işte öyle. Müminlerin emiri Ömer bin Hattab Muaviye'yi Şam valiliğinden uzaklaştırınca Etrafını yoklayarak onun yerine göreve getirebileceği birini araştırdı. Ömer'in vali ve yardımcılarını seçmedeki üslubu tümüyle dikkat, vakar ve mahzurları göz önüne getiren bir üsluptu. O inanıyordu ki şayet herhangi bir valisi bir yerde hata işleyecek olsa bunu Allah iki kişiden sorardı. İlk olarak Ömer'den, ikinci olarak da hata sahibinden. Kişileri atamadaki ve vali seçimindeki ölçüsü gayet hassas ve son derece basiretliydi. Şam döneminde büyük medeniyet merkeziydi. Oradaki hayat çeşitli medeniyetlerin izlerini taşırdı. Ticaret içinde önemli bir merkezdi. Geniş bir bolluk vardı. İşte bu ve buna benzer nedenlerden ötürü de fesat diyarıydı. Ömer'in düşüncesine göre de buraya ancak fesatçı şeytanların takvasının önünde duramayıp kaçtıkları bir veli uygun düşerdi. Zahid, abid, itaatkar ve günahından tövbe edip dönmesini bilen biri. Ömer aniden bağırdı. Tamam, buldum. Bana Said bin Amir gerek. Daha sonra Said Ömer'e gelir. Ömer ona Humus valiliğini teklif eder. Fakat Said özür beyan ederek beni fitneye salmayın ey müminlerin emiri deyince Ömer bağırır. Allah'a yemin olsun ki seni bırakmam. Emanetinizi ve hilafetinizi boynuma yıkıp beni bir başıma terk edemezsiniz. Said o anda ikna olmuştu. Ömer'in sözleri ikna için yeterli gelmişti. Evet, emanet ve hilafeti Ömer'in üstüne atıp tek başına bırakmaları adalet değildi ve şayet Said bin Amir gibileri de sorumluluktan kaçınacak olursa Ömer tayin edeceği kimseleri nereden bulacaktı? Said Humus'a doğru yola çıktı. Yanında henüz yeni evlendiği hanımı vardı. Ömer kendisine biraz da mal vermişti. Humus'a yerleştikleri zaman zevcesi Ömer'in verdiklerinden bir miktar harcamak istedi. Said'e yeni elbise ve eşya almasını söyledi. Gerisini de biriktirmek niyetindeydi. Said ona bunlardan daha iyisini sana söyleyeyim mi dedi ve ekledi. Bak, biz ticareti geniş ve pazarı kazançlı bir memleketteyiz. Gel bu elimizdekilerle bizim hesabımıza ticaret yapacak, malımızı arttıracak birine bunları verelim. Hanımı ya iflas edecek olursa dedi. Said ben kefil olurum dedi. Hanımı iyi öyleyse dedi. Said çarşıya çıktı, sade bir hayata gerekecek kadar eşya alıp malının kalanını yoksul ve ihtiyaç sahiplerine dağıttı.
Günler geçiyor, hanımı da zaman zaman ticari kazançlarının ne durumda olduğunu soruyordu. Said de başarılı bir ticaret, kazanç durmadan artıyor diye cevaplıyordu. Bir gün kadın aynı soruyu Said'in bir yakınının yanında sorduğunda meselenin iç yüzünü bilen adam önce gülümsedi, sonra da kahkahayı bastı. Bu gülüş kadını şüphelendirdi ve açıklama yapması için ısrar etti. Adam da kadına "Çok zaman oldu, onun hepsini tasadduk edeli" dedi. Bunun üzerine kadıncağız hıçkırarak ağlamaya başladı ve maldan doğru dürüst bir fayda görmeyişi onu üzmüştü. Üstelik istediklerini alamamış, elinde de bir şey kalmamıştı. Said hanımına şöyle bir baktı, akan gözyaşları ona daha bir güzellik katmıştı. Fitneye sürükleyen bu manzara nefsinde zaafa sebep olmadan önce o basiretini cennete yöneltmiş, orada daha önce cennete gitmiş dostlarını görmüştü. Şöyle dedi: Benim benden önce Rablerine kavuşmuş arkadaşlarım var. Ben kesinlikle onların yollarından sapmak istemem. Tüm dünya içindekilerle benim olsa da hanımının güzelliğiyle kendisini kandırmasından korktuğu anda ona ve aynı zamanda kendi nefsine şöyle sesleniyordu. Biliyorsun ki cennette ceylan gözlü huriler, iyi huylu güzeller var. Onlardan bir teki bile yeryüzüne inse her tarafı aydınlığa boğar. Nuru güneş ve ayınkini yok eder. Kuşkusuz seni onlara feda etmek, onları sana feda etmekten daha uygun düşecektir. Sözünü başladığı gibi bitirmişti. Sakin, güleç ve rahat. Hanımı sakinleşmiş ve anlamıştı ki Said'in yolundan gitmekten ve Said'in sözünü ettiği zühd ve takvadan daha iyisi yoktu. Humus o zamanlar ikinci Kufe diye nitelendiriliyordu. Bunun sebebi de ahalisinin aşırılıkları ve valilere karşı muhalefetleriydi. Irak bu aşırılıkta öncelik sahibi idi. Humus da bu konuda ona benzemesinden bu ismi alıyordu. Humus'un belirttiğimiz bu aşırılıklarına rağmen Allah onların kalplerini bu salih kuluna Said'e yöneltmişti. Onlar onu seviyor ve itaat ediyorlardı. Ömer bir defasında Şam ahalisi seni seviyor demişti. Said de çünkü ben onlara yardımcı ve destek oluyorum diye cevap vermişti. Her ne kadar Humusluların Said'e sevgileri varsa da yine ortada bazı şikayet ve rahatsızlıkların olması kaçınılmazdı. En azından Humus'un Kufe ile başa baş yarıştığını ispatlaması gerekirdi. Bir gün müminlerin emiri Ömer radıyallahu anh Humus'u ziyaret eder ve kalabalık bir topluluk içinde onlara Said hakkında ne dersiniz diye sorar.
Başlarlar ondan şikayetçi olmaya. Aslında bunlar bir adamın büyüklüğünü ortaya çıkaran şikayetlerdi. Ömer şikayetçi gruptan şikayetlerini tek tek söylemesini istedi. Grup adına konuşacak kişi doğruldu ve ondan dört hususta şikayetçiyiz dedi ve ekledi. Gün iyice ilerlemeden yanımıza gelmiyor. Geceleri işlerimizi görmüyor. Ayda 2 gün hiç yanımıza çıkmıyor. O günlerde kendisini hiç göremiyoruz. Diğeri de gerçi kendisinin bu konuda elinde bir şey yok ama bizi rahatsız ediyor. O da şu, kendisini zaman zaman baygınlık tutuyor. Adam oturdu. Ömer radıyallahu anh bir müddet başını öne eğip sustu. Sonra Allah'a yönelerek, ey Allah'ım, biliyorsun ki Said senin en iyi kullarındandır. Ya Rabbi, bu konuda ferasetimi yanlış çıkarma diye sessizce yalvardı. Said'i kendini savunması için çağırdı. Said de cevaplamaya başladı. Onlar benim gün epey ilerledikten sonra yanlarına çıktığımı söylüyorlar. Vallahi nedenini söylemek içimden gelmiyordu. Madem istiyorlar söyleyeyim. Ailemin hizmetçisi yok. Onun için hamurumu kendim yoğurup mayalanmaya bırakıyorum. Sonra da ekmeğimi pişiriyorum. Daha sonra da abdest alıp yanlarına çıkıyorum. Ömer'in yüzü güldü ve Allah'a hamd etti. Ya ikincisi diye sordu. Said konuşmasını sürdürdü. Geceleri kimseyle ilgilenmediğimi söylüyorlar. Vallahi bunun sebebini de söylemekten hoşlanmıyordum. Ben gündüzü onlara, geceyi Rabbime ayırdım. Ayda 2 gün yanlarına çıkmayışıma gelince benim çamaşırlarımı yıkayacak hizmetçim yok. Fazla çamaşırım da yok. Ben çamaşırlarımı yıkıyor, sonra da kurusun diye bir müddet bekliyorum ve ancak ertesi gün yanlarına çıkabiliyorum. Bir de zaman zaman beni baygınlığın tuttuğunu söylüyorlar. Ben Ensardan Hubeyb'in Mekke'de şehit düşürülüşüne şahit oldum. Vücudunu lime lime etmişti Kureyş. Onu bir deveye bindirmişlerdi. Sordular ona, ister misin şimdi Muhammed senin yerinde olsun, sen de kurtul, rahata kavuş. O şu cevabı vermişti. Yemin olsun ki Allah Resulüne bir diken bile dokunacak olsa ben ailem ve çocuklarım beraber dünyada afiyeti ve nimeti içinde olmayı istemem. Her ne zaman bu manzara gözümün önüne gelirse ki ben o sırada bir müşriktim, o gün Hubeyb'e yardım etmeyişimi hatırlarım. İşte o zaman Allah'ın azabından duyduğum korkudan dolayı beni bir titreme alıyor ve kendimden geçiyorum. Said sözlerini bitirmişti. Vera gözyaşlarıyla ıslanmış dudaklarından dökülen sözlerdi bunlar. Ömer kendine ve neşesine hakim olamamış, ferasetimi yanıltmayan Rabbime şükürler olsun diye bağırmıştı. Said'i kucakladı ve parlayan o yüce alnından öptü.
Böylesi bir saadete kim ulaşmıştı ki? Allah Resulü gibi bir öğreticiyi, Kur'an gibi bir nuru ve İslam gibi bir mektebi kim nerede bulmuştu ki? Fakat böyle bir hareket fazla miktarda olsaydı acaba yeryüzü bunu kaldırabilir miydi? Şayet böyle olsaydı yeryüzü olmaktan çıkar, Firdevs cennetine dönerdi. Vaat edilen Firdevs'e. Firdevs'in zamanı gelmediğine göre böyle şerefli ve yüce hayat yaşayanlar daima az ve nadir olacaktır. İşte Said bin Amir de onlardan biridir. İşi ve vazifesi kadar maaşı ve geliri de çoktu Said'in. Fakat o bundan kendine ve ailesine yeteri kadarını alır, gerisini yoksullara dağıtırdı. Elindekilerle aile ve akrabalarına biraz bolca harcar demişlerdi bir defasında kendisine. O ise onlara neden aileme ve akrabama? Hayır, yemin olsun ki ben Allah'ın rızasını akrabalığa karşılık satamam diye cevap vermişti. Kendisine her ne zaman kendine aile efradına günlük harcamalarını biraz artır, hayatın güzelliklerinden istifade et denilse o devamlı şu büyük sözlerle karşılık verirdi. Ben Hazreti Peygamber'in şu sözünü işittikten sonra benden öncekilerin yani sahabenin yolundan ayrılamam. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah insanları hesap için toplar. O sırada müminlerin yoksulları güvercinler gibi seke seke gelirler. Onlara durun, hesap var denilir. Onlar da hesaba çekileceğimiz hiçbir şeyimiz yok ki derler. O zaman Allah kullarım doğru söylüyor der. Ve onlar herkesten önce cennete girerler. Said hicretin 20. yılında Rabbine kavuştu. Her şeyle tertemiz ve pak olduğu bir dönemde. Artık o dostlarına kavuşmuştu. Gözü nurlu, gönlü rahat, yükü hafif olarak. Ne yanında ne ardında ne sırtında ağırlık verecek bir dünya yükü ve eşyası vardı. Yanında sadece vera, zühd, takva, büyük bir kişilik, büyük bir yaşantı olan fakat sırtı ağırlığı olmayan faziletler getirmişti. Selam olsun Said bin Amir'e, selam olsun ona hayatında ve ahiretinde.